I never really.
Herkese selam arkadaşlar. Bu hafta Kocaeli'ye bağlı iki adet Milli Park'tan parkı tanıtacağım sizlere. İkisi de Kocaeli Büyükşehir Belediyesi tarafından işletilen harika doğanın içerisinde harika iki tane milli park. Bunlardan bir tanesi Eriklitepe Milli Parkı, bir tanesi de Kuzuyayla Milli Parkı olacak. Şimdi şöyle bir etrafa bakalım, sonra bu milli parkları beraber bir inceleyelim. Evet sevgili dostlar, az önce de bahsettiğim gibi Eriklitepe Tabiat Parkı'ndayız. Burası İzmit Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'ne ait işletmeler tarafından işletiliyor. Giriş 90 TL ama içeride tuvalet var, WC var. Oldukça temiz görevliler var. Görevliler çok temiz bakmışlar hakikaten. Yani verdiğiniz 90 liraya burada da değer. Şimdi bu hafta dediğim gibi iki tane tanıtım yapacağım size. Bu tanıtımlardan bir tanesi Kuzuyayla olacak. Aslında ilk önce oraya gitmiştim ama videoda sıralamayı herhalde önce bunu atarım zannediyorum. Bir de Kuzuyayla. Şimdi Kuzuyayla'da da böyle aynen belediye iştirakiydi. Belediyenin bir işletmesiydi. Orada da yine giriş 90 TL'ydi. Yani izlersiniz zaten şeyde. Yalnız buranın bir farkı var arkadaşlar. Burada konaklama yerleri var. Konaklama fiyatlarını falan da aldım ben. Şöyle şuralara bir yere de onları da koyarım şöyle. Kendimi çekeyim, şu tarafa koyayım şöyle. Konaklama ve nasıl söyleyeyim size, bungalov tarzı 2+1 biraz bilgi aldım. 2+1 evler var. Buralarda konaklamalar da yapılabiliyor. Bununla alakalı da yine dediğim gibi koyarım. Şu anda yürüdüğüm alan şöyle göstereyim. Güzel bir yürüyüş parkuru var ormanın içerisinde. Bu arada orman tamamen kayın ve köknar ağaçlarının içerisinde mesire alanı var. İşte burada aynı zamanda ateşinizi yakabileceğiniz, yani piknik de yapabileceğiniz yer var. Yine çadır kurabileceğiniz yer var burada. Bu alanlar tamamen bölünmüş birbirinden farklı farklı yerlerde. Güzel organize olmuş yani. Çok güzel organize olmuş burası da. Şimdi burası nerede? Burası <clears throat> Gölcük'ün üst tarafında arkadaşlar. Gölcük'ten Kocaeli, Gölcük, bu sanayi bölgesi, fabrikaların olduğu bölge, Ford fabrikasının olduğu bölgeden yukarıya doğru çıkarsanız yaklaşık bir 40-45 dakika mesafede bir yer. Bir 40-45 dakika sürüyor aşağı yukarı araçla. Evet sevgili dostlar, yine ben böyle doğa yürüyüşleri yaparken yarı değerli taşlara da merakım vardır. Bakın şöyle çok güzel bir rengi, çok güzel bir kalsedon da buldum. Eriklitepe Milli Parkı'nda böyle güzel yağmur sularının aşındırdığı yerlerde genelde oluyor bu tarz şeyler. Bakın çok güzel böyle değerli taşlar da, yarı değerli taşlar da var buralarda. Bayağı da bir var değişik renklerde. Bakın şuralarda gördüğünüz gibi, bakın şuna bakın, çok güzel bir kalsedon daha buldum. Çok güzel bu, <laughs> aynı zamanda benim hobimdir. Yarı değerli taşlar da topluyorum doğadan. Hem doğa yürüyüşü yapıyorum, hem böyle doğada değişik mineraller ve yarı değerli taşlar da topluyorum. Arkadaşlar herkese selam. Bugün Kuzuyayla'dayız. Kuzuyayla Kocaeli'ne bağlı. Bu hemen Kartepe Kayak Merkezi'nin olduğu o tesislerin hemen biraz aşağısında bulunuyor. İzmit'ten de yaklaşık olarak bir zannedersem bir saat sürmüyor herhalde. Bir saat sürmedi biz gelirken. Güzel bir yer. Büyükşehir Belediyesi tarafından işletilen bir tabiat parkı burası. İçeride restoranlar var.
Kafe var, VBC'ler var, mescit var. Güzel bir tesis yapılmış. Giriş ücretli 90 TL. Ama şöyle söyleyebilirim. İlk defa girişe verdiğim paraya üzülmedim diyebilirim. İçerisi çünkü hakikaten çok temiz, tertemiz içerisi. Temiz tutuyorlar. İçeride görevliler sürekli dolaşıp işte çöpleri möpleri temizliyorlar. İçeride bir sürü ormanın içerisinde şeyler var arkadaşlar. Banklar var. Burada rahatlıkla böyle piknik yapabilirsiniz. Yalnız ateş yapmak tabii ki yasak. Ormanın içerisinde olduğu için yasak. Havası çok güzel. 1500 metre irtifadayız. Yani 1500 metre yükseklikteyiz. Burada müthiş bir böyle oksijen bolluğu var. Bakar mısınız şuraya? Şuranın güzelliğine bakar mısınız? Yani burada oksijen olmayacak nerede olacak? Tabii ki çok güzel oksijen var. Çok güzel havası var. Çok güzel yürüyüş parkurları var arkadaşlar. Şu anda benim yürüdüğüm parkurda bunlardan bir tanesi. Ben bugün çok fazla yürümeyeceğim. Şöyle bir 2-3 kilometre bir şey yürüyeceğim ama çok keyifli. Yani hakikaten şu manzarada yürümek, şu yolda yürümek, işte şöyle bir yoldan gelmek hakikaten böyle çok güzel bir duygu. Çok güzel bir his, öyle söyleyeyim size. Hava oldukça serin. Aşağıda duramıyorduk. İzmit'te yani sıcaktan neredeyse böyle bunaldık iyice. Duramıyorduk. Ama burada hava çok serin. Hani neredeyse üşüyeceğiz o halde. Belki de akşam üzeri biraz daha güneş çekildikten sonra belki de üşüyeceğiz yani. O kadar soğuk ve temiz bir havası var. Dediğim gibi giriş 90 TL ücretli. Masaları istediğiniz gibi kullanabiliyorsunuz. Ateş yakmadan piknik yapabiliyorsunuz. Yürüyüş yapabiliyorsunuz. İşte kışın için kızak alanları yapmışlar. Onları kullanabiliyorsunuz. Şimdi sizi bu güzel görüntülerle bir baş başa bırakayım.